Bismillah. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi bulduk. Geldi. Ses verir inşallah. İnşallah kayma, bomba, pusmak falan gibi şeyler yoktur inşallah. Neredesin? O hiç ses vermiyor. Nereden bu adam? Oo, tamam.
The blue team has scored for the first time.
Çok iyi. İlk geldi. Hadi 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 rush rush rush. Oğlum. A V M çekme lan. A V M atma. Oğlum bak, adam akıllı oyna. Adam akıllı oyna böyle adam ol.
The blue team is in the lead.
Bak iki S yersin işte böyle kafana, anladın mı? Adam olacaksın. A V M çekiyor top ya. Ama öldüremiyor bir de ayrı. Buradan mı geliyor? Neredesin lan? Hem A V M çekiyor. Bak ses de vermiyor işte bak. Allah'ım botsun. Kolay kolay kolaydı kolay. Son iki kill alacağım. Ve maçı bitireceğim. Gel buraya. Tam buradan çıkmadı. Burada ananı. Şimdi bomba atar bundan kaç. Bomba atar bu. Oo kill aldı ya. Kill aldı. Bir de lootuma sıkıyor eşek. Oğlum seni yeneceğim ben, bekle. Ben seni yeneceğim.
The blue team is heading to a perfect win. Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen ağla. Ses vermiyor, bize vermeyelim.
Oradan geleceğimi sanacak, biz buradan gidelim. Gördüm. Ben sana yenilmem. Ben senin gibi botlara yenilmem kardeşim. Evet. Çok güzel bir şekilde rakibimizi ağlattık. beş bir. Kolaydı, gram da zorlanmadım. Hemencecik güzel bir ikinci ve arkadaşlar ikinci rakibimizi de bulduk da. Arkadaşlar üç maç olacaktı. Ben onu iki yapıyorum. Çünkü yani adamlara V S'ye çağırıyorum, böyle yazıyorum da T R'ye. Hiçbirisi kabul etmiyor yani zar zor buluyorum. Ben hemen ses. O da versin ses, tamam. Ses verdi. Çok iyi. Bu iyi yani. Bize ses veren adam lazım. Pusmayan. Neredesin lan? Oğlum bak pusmayan adam, adam lazım dedik. Gördüm.
The blue team has scored for the first time.
Çok çok güzel. Şuradan çıksa. Çıkmadı. Gördüm. Oo. Çok iyi vurdu, çok iyi. Arkadaşlar en baştan söyleyeyim. Like atıp abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Lütfen. Gördüm. Ha ne yaptın oğlum?
The blue team is in the lead.
Of, alıyordu alıyordu alıyordu. Son üç kill. Of. Of, onun da canı az, benim de canım az. Gözüm kaşındı lan, dur.
Oğlum ışınlanma lan. Oha oğlum bu ışınlanıyor. Enesi var herhalde.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ama artık çık lan şuradan bir kere. Yani aşağıda gel. Öl artık. Tamam çok iyi. Son iki kill yaparız. Şuradan atlarım yine. Ses verdik. O da versin. O da verdi. Nereden geleceği de belli değil ki. Arka, arka. Anam. Ya oğlum arkalamasa alacağız ya. Bir, bir, bir susuyorum arkadaşlar. Ananı.
The red team is about to win.
Tamam. Oğlum bak bir iki kill alamadım ya. Oğlum bak. Bir anda geliyor ya. Canımı az bırakıyor sonra rushlıyor. Tamam ben, ben de onu yaptım onu yaptım. Çok iyi. Son bir kill. Alan kazanır. Alan kazanır. Ben de ses verdim. Ben de onun oynadığı gibi oynayacağım. Arkalama. Allah'ım. Arkalıyor tamam gördüm. Bir anda önüme çıktı. Ya süre bitti ya. Zaten ben bunu alırdım yani. Süre bitmeseydi canı daha azdı. Alırdım.